Merhaba arkadaşlar. İlk videomla karşınızdayım. İlke yakışacak bir nazar boncuklu anahtarlık yapacağız. Ama öncelikle e, bana destek olmak için videomu beğenmenizi ve kanalıma abone olmanızı istiyorum. Böylelikle çok güzel projelerim var. Bunları sizlerle paylaşma fırsatım olacak. Nazar boncuklu anahtarlık için ay, kapı süsü olur, eve asılacak bir süs olur, araba süsü olur, anahtarlık olur. Bunun için evde bulunan iplerden faydalanalım. Ben beyaz, lacivert ve böyle güzel bir turkuaz mavisi seçtim. iki numara tığım var. Ayrıca da e, anahtarlık ucu kullanacağım. Şimdi lacivertle başlayalım. Lacivert ipimle başlıyorum. Sihirli halka. Şöyle sihirli halkayı bilmeyenler için şöyle parmağınıza dolayın. Düğüm atar gibi şu ucu kalsın arkadaşlar. Çünkü bunu sonra çekip daraltacağız. Hemen başlıyorum. Şöyle bu sıkıştırdık, bir zincir, altı sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkayı kapatalım. Güzelce sıkalım. Şimdi arkadaşlar her ilmeğe çift batırıyoruz. Ve sık iğnelerimizin sayısını on ikiye çıkaralım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Ön, yalnız şöyle sık iğne sökeyim çünkü renk değişikliği yapacağım burada. Sık ipi alıyorum ama tamamlamıyorum sık iğnemi. Turkuaz rengine geçiyorum. Burada sarı da kullanabilirsiniz. Ben bunu tercih ettim. Şimdi bununla böyle yaptığınız zaman buradaki renk değişikliği görünmeyecektir. İlk önce ipimizi bağlayarak sıkıştıralım. Evet.
Güzelce çekiştirelim ki sıkı olsun. Hemen zinciri çekelim. Evet, burası bizim başlama noktamız. Şimdi üçüncü sırada bir tek, bir çift, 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 bir tek, bir çift yapıyoruz. Buraya da bir tek yapalım. Bir çift. Şurada sıra bitiyor. Şu lacivert ipi de işimiz kalmadı. Kesebiliriz. Buraya da işaretleyicimizi koyalım. Evet, sıra başımız şurası. Devam ediyoruz. Şimdi dördüncü sıraya geçtik. Burada da iki çift, iki pardon özür diliyorum, iki tek, bir arttırma. Arttırma bu arada aynı deliğe iki tane batırmak. Bakın normalde bu arada şu işaretleri, bu ipler içinde kalacak zaten. Her sık iğneye bir tane batırıyorum. Arttırmada aynı deliğe iki tane. Devam ediyoruz. İki tek, bir arttırma, iki tek, bir arttırma, iki tek, bir arttırma, iki tek, bir arttırma, bir, iki tek. Evet, bir sıramız daha bitti. Burada tekrar renk değişikliği yapacağız. İşaretleyicimi çıkarıyorum. Şimdi on iki, altı, on iki, on sekiz ve yirmi dört. Ama sık iğne olması gerekiyor ama hani bir sayıda da değişiklik olmuşsa da hiç önemli değil. Çok şey ya olmuyor bunda. Şimdi beyaza geçtim. Siz istiyorsanız mavi yerine sarı da koyabilirsiniz. Şimdi beyaz.
Aynı şekilde diğeri gibi şöyle hemen bağlayarak sıkıştırayım. Maviyi kesmeyelim arkadaşlar çünkü devam edeceğiz. Onunla beyazın üstüne tekrar o renkle. Evet. Burada da üç tek, bir, iki, üç tek, bir arttırma. Çok kolay gerçekten de yarım saatte, bir saatte yapabileceğiniz bir model. Evet, üç tek, bir arttırma. Hediye olarak yapabilirsiniz. Sevdiklerinize güzel hediyeler. Hatta satıp bütçenize katkıda bulunabilirsiniz. Örmesi de çok zevkli. İnşallah bununla başladık ama çok güzel videolarla, çok güzel amigurumi bebeklerle sizinle olacağım. O yüzden abone olmayı unutmayın. Evet, bu sırayı da bitirdim. üç tek, bir çift devam ettim. Şimdi de dört tek, bir çift ama burada böyle yüz yuvarlak olması için arttırmaların üst üste gelmesini önlemek için şöyle bir şey yapacağım. dört tek bir arttırmaya baştan ki dört teki iki olarak başlıyorum. iki tek bir arttırma. Böylece arttırmalar üst üste gelmeyecek ve böyle köşeli bir görüntü olmayacak. bir, iki, üç, dört tek, bir arttırma yapıyorum. dört tek, bir arttırma, iki, üç, dört tek, bir arttırma, Evet, nazarlığımız oluşmak üzere. Şimdiden belli oluyor, güzelliği ortaya çıktı. dört. Evet, bu sırada bitti. Bir sıra daha yapacağım arkadaşlar. Bu da beş tek bir arttırma olacak. Videoyu durdurayım. Sıra bitince tekrar öreriz. Evet. beş tek bir arttırma yaptım. Böylece lacivertle başladık. Sonra mavi e, beyazla üç sıra yaptım. Şöyle düşünün. E, burada altı tek, sonra çift battık. Sonra ki sırada bir tek bir çift, iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift, en sonda beş tek bir çift yaptık. Şimdi e, son turkuaz mavisine geçiyoruz. E, ben beyazı üç sıra yaptım. Aslında isterseniz iki sırada yeter. Şimdi arttırma eksiltme yapmadan bu sırayı mavi ile işleyelim. Şöyle hafif bir bombelik olsun nazar boncuğumuzda. İsterseniz şuradaki maviyi üç sıra yapabilirsiniz. İsterseniz sarı ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Ben böyle yapmak istedim. Şimdi bunu bitirdikten sonra bu son sıramız zaten. Herhangi bir eksiltme arttırma yapmıyoruz. Bunun aynısından bir tane daha yapıp birleştirmede görüşelim. Evet, yaptım ben. İkinci parçayı da yapıp geldim. Gördüğünüz gibi şöyle iki tane nazar boncuğumuz oldu. Bunları şimdi birleştireceğiz. Şöyle ipler var içinde ama içinde kalacak zaten. Onları iyice bağladım bu arada ben. Sıkıştırdım. Evet. Şimdi bu iki parçayı birleştirelim. Şöyle önce ilmek kaydırma yapalım. Şurada bir sık iğne, bir iki zincir, aynı yere batalım.
Bir tane ikili trabzan yapalım. Aynı yere tekrar bir trabzan, ikili trabzan yapıp bir atlayın, bir sık iğne atlayıp diğerine sık iğne ile bakın birleşti. Şimdi tekrar bir, iki zincir aynı yere, bakın bu birleştirdiğimiz yere tekrar ikisine birden batmaya dikkat ederek ikili trabzan yapalım. İki tane ikili trabzan yapıp bir sık iğne atlayıp diğerine batalım. Batarken ikisine birden batmaya dikkat edin ki birleşsinler. Gördüğünüz gibi çok kolay yapması. Evet, gene aynı yere batırıyorum. İsterseniz önce sık iğne ile birleştirip sonra da bunu yapabilirsiniz. Ama ben çok büyüsün istemiyorum. Bu büyüklük gayet güzel. O yüzden böyle yaptım. İkili trabzan aynı yere battık. Bir sık iğne atladık. İkisine birden battık. Tekrar iki zincir. Aynı yere ikili trabzan. İkisine birden batmaya özen gösterelim. İki tarafa çünkü birleştirmeye çalışıyoruz. Bir, iki. Bir atlayıp bir sık iğne ile kapatalım. Evet, bunu böyle devam edelim arkadaşlar. Ama sonuna kadar gitmeyin, biraz açıklık bırakalım. Zira içine biraz elyaf dolduracağız. Evet, ördüm. Şöyle bir boşlukta bıraktım. Buradan elyaf dolduralım. Çok fazla doldurmanıza gerek yok. Şöyle hafif bir, hatta bunun hepsini doldurmayayım ben. Şöyle hafif bir doldurmak yetecektir. Evet, şu kadar yeter bence. Tamam. Böyle devam edelim. Şimdi kapatalım. Tekrar devam ediyoruz. İki zincir. İki, evet. Yani anlayacağınız, kapatırken isterseniz bir sıra sık iğne yapıp sonra üstüne bu modeli yapabilirsiniz. Ama ben çok büyüsün istemiyorum. Şöyle daha bir büyüklüğü bana iyi geldiği için hemen bu örnekle kapattım.
Gayet basit. İki trabzan, ikili trabzan, iki tane, bir sık iğne atlayıp diğer sık iğneye batırıyoruz. Aynı yere iki zincirle ikili trabzan yapıyoruz. Evdeki ipleri de değerlendirebilirsiniz. Artan iplerden yapılabilir. Ben çok severek işliyorum ve çokça da sevdiklerime, arkadaşlarıma hediye yapıyorum. Bundan çok beğeniliyor. Arabaya asılınca da çok güzel oluyor. Evet, bitiriyoruz. Şöyle hemen dibine, diğerinin dibine, ama hemen sık iğne ile yapalım. İpi kesmiyoruz. Şimdi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle bir uzunluğuna bakayım. Ben biraz daha uzatayım. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş zincir. Bakalım. Evet, uzunluğu isterseniz sadece zincir yapıp şöyle şuraya batırıp böyle de bırakabilirsiniz. Ama ben şöyle anahtarlık ucu takacağım. Ben şöyle takıyorum. Şu ip takıldı, onu bir düzelteyim. Şöyle bir geçirin, bakın. Tığı bırakın. Şöyle içinden geçirin. Sonra şuradan böyle, zaten sonra ipi keseceğimiz için hemen yanına ilmek kaydırma yapalım. Hatta ben sık iğne yaptım ve bir zincir çekelim şöyle sıkıca ve şöyle uzunca ipi keselim. Şöyle. Şimdi bu ipi gizleyeceğiz. Şöyle şuradan içine doğru çekebiliriz bir yerden.
Şöyle çekelim. Evet. Buradan kesebiliriz şimdi. Şimdi isterseniz böyle bırakabilirsiniz. Ama ben bunun altına püskül yapacağım. Püskül yapıp boncuk takacağım. Şöyle yetecektir. Şöyle dört parmağınızla şöyle bir saralım. Ee, yeterli. Şöyle kaç kere doladım saymadım. Göz kararı oldu. Bir yedi sekiz kere doladım. Şöyle kesiyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle alttan da kesin. Evet. Şöyle bir iple, şöyle ipi de biraz uzun tutun. Şöyle bir saralım. Bu arada ben iğne de alıp geleceğim. Çünkü iğne ile dikeceğiz. Şunu bitirip hemen iğne getirip geliyorum arkadaşlar. Şöyle. Evet, şöyle hazırladım püskülümü. Şöyle şuradan sıkıca bağladım. İğneme de aynı renk ipi geçirdim. Şöyle şuradan bakın yukarı doğru alalım ipimizi. Tek kat yapayım. Evet. Şurada uzun kalsın, bir şey olmaz o da. Ve şuradan bakın, şuradan hepsini içinden birden geçirin. Şöyle sıkıştıralım ki aa, bunu da kısaltamadım bir türlü. Evet. Şuradan almıştım. Şöyle içinden geçireceğim. Şöyle bakın, sıkıştırdım. Bu arada boncuklarımız var. İstediğiniz renkten hangisini koyalım? Şu güzel. Şu boncuğu. Bir tane de beyaz. Tam şunun paraleline, bakın alt tarafına gelecek şekilde şöyle iğneyle buraya tutturalım. Şöyle, şöyle bakın, gayet güzel olacak. Şunu tekrar ben bu boncukların içerisinden geçirdim. Bakın böyle. Sonra tekrar şuradan çıkarmıştım zaten. Buraya aldım.
Evet. Şurada bir ne olur ne olmaz gene bir sıkıştırma yapalım şu sardığımız yere. İsterseniz dediğim gibi bunu, bu püskülü takmayabilirsiniz. Ama çok güzel oluyor. Ben seviyorum böyle. Özellikle arabaya asıldığında çok şık duruyor. Tabii düzelteceğiz püskülünü. Evet, bu böyle bitti. Şimdi makasımla, heh, makasım burada. Şöyle hem bakın şu ipi de bıraktım. Şöyle düzgünce keseyim. Hepsi aynı hizada oldu. Evet. Arkadaşlar, nazar boncuğumuz bitti. Evet, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.